Bugün hacker ben şu an bugün Brawl Stars oynuyorum elbette. Ee, evet uzun zaman video gelmemişti biliyorum. Geçenlerde bir Stumble Guys videosu açtım. İzlemeyi unutmayın sakın. Gus'la biraz gelişmek istiyorum havalı bir kostüm açtığım için. Cadılar Bayramı'nda balkabağı kutuları geldi ya. Ba ha bu şu adam kesin balkabağı kutusunu çıkarmış ama ne harika. Takım arkadaşımız gitti. Git sen de ya. Allah'ım ya Rabbim. Bir günüm ya oğlum sataşamayacağınız bir ben mi kaldım ya? Sal beni. Ya ne şanssız bir günle başladım ya. Neyse yeni açtığım karakterlere odaklanayım biraz.
Time to take Spooky for a walk.
Ee, arkadaşlar bu arada geçen gün Ziggy kutusu gelmiş ücretsiz. Ben ondan şunu açtım. Çok efsane bir kostüm. Görün değil mi ya oğlum? Üçleme oynayacağım ya. Üçleme oynayayım. Arkadaşlar bu video bu on iki dakika falan olacak. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars yakında Stranger Things geliyor. Öyle bir şey geliyor. Brawl Stars'ı bu arada arkadaşlar bil-, biliyorsunuz birçoğunuz ama yine de söyleyeyim. Şey yirmi beş Brawl Pass'te yirmi beşinci kademeye ulaştığınızda şey, e, üç yüz kredi alıyorsunuz yüz yerine. Tamam, on bin canımız oldu bile. Ama bak rakip oyun takım arkadaşım rezalet oynadı şimdi. Çünkü şeye karşı yakın oynamamalısın. Bak adamım, adamım öyle oynuyor. Bak riske girme. dört bin sekiz yüz sağlık mı? Ciddi misin sen? Orada o Draco oynarken böyle kafasını biraz eğiyor böyle. He. Ha ben sadece dayanmak istiyorum ya. Savaşmak istemiyorum. Bu fıskiyeleri de biraz çalışmam lazım ha. Bak şey, bak duvarlara yaklaşmayacağım. Hop çok iyi vurdum. Of. İyi ki orada değilmişim ha. Oh, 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 oh. Oh, bullshit, bullshit. Yakalayamadı ki. Aptal. Evet, salak öldü. Ya oğlum ya. Tamam. Ya bugün çok şanslıyım arkadaş. Arkadaşlar bugün çok şanslıyım niyeyse ya.
Arkadaşlar bu arada buna da bir, bir buna da yakında şey gelecekmiş. Ee, hiper şarj kostüm beleş öyle diyorlar. Bunu etkinlikten mi ne almıştım? Bunu aşamada Star hediyesinden çıktı.
Let's skedaddle.
Ben Chester'la iyi oynarım oğlum. Chester benim en sevdiklerimdendir. Chester'ı severim ben. Chester'la iyi oynarım. Tamam neyse bu kadar sevseydim. Karakter, rakip oyuncuların da canları biraz böyle görünümü değiştirilmiş.
Let's run around and do random things. Go team! Every day I'm shuffling.
Şimdi ben direkt ortaya bir koşayım abi. Ama çok geç.
Oh, hope that made you look better. Thank you all for making me look good.
Oo, iyi avladım.
Best wishes.
Vay vay vay. Vay vay. Gel lan bul. Ama yakından dokuz bin hasar veriyorum ya. Bunlar çantadaki ektik bana göre. Gel lan sen. Hey ama bu ultimi vuramadım sana kardeşim.
Doing it for the lulz.
Aa, üçlü hesaplaşmaya da bunu eklemişler. Ya ama hiper şarjlı olmuştu ya. Ya hızlı açıldı bu. Arkadaşlar ben bunun koleksiyonunu yapıyorum? Bu neymiş ya?
Watch me as I move in a direction.
Ya niye kostümünü eklediniz? Bak bunu çok istiyorum ha. Arkadaşlar şimdi birazcık çok az oyalanacağım, üzgünüm.
Synergy is the key to victory. I've heard that somewhere.
Bir sprey kullanayım şurada. Hangi sprey kullansam? Bu videonun bir o, son bu sonraki otuz saniyesini biraz atlayabilirsiniz. Sakınca görmem. Bak buna kalsın sonra. Tamam şimdi senin de hiç kasmadığım bir karakteri alacağım.
Somebody's in my heart, but I take it
Tamam Lumi ile ya bir maç gireyim ya bununla ya. Çok iyi diyorlar, bir görelim hadi. İyi oynuyor çoğu kişi bununla. Kaç canı var? üç dört bin yüz fena değil. Tank karakter belli ki sanırım. Ya da benim tahminim bu.
You step, I call. Beautiful.
Bak buna rahatlıkla girerim. Ama bu rezalet oldu. Ama bu rezalet oldu kardeşim. Hey! on bir yüküm var ama. Ama abi ben bunun ultisini yeni öğrendim ama. Ben bununla oynamaya alışabilir miyim ya? E yani alışırım yani. Bir, bir her türlü bir şekilde alışırım. Kıpçız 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 kıpçız. E, e, iyi oynanıyormuş bu karakterler. E, bu karakterler güzel oynanıyormuş ya. Oğlum ne oldu? O neden böyle oldu? Bugünlük bu kadar.